Herkese merhaba, ben Aybüke.
Merhabalar, ben Nihal.
Şu anda hangi coğrafyada, hangi saat diliminde, hangi ruh halinde ve zodyak kuşağının hangi burcundan bizi dinliyorsanız şu ana kadar bildiklerinizi unutun. Çünkü biz diyoruz ki her şey yükseleni bilene kadar. Başlıyoruz.
Başlayalım.
İşte yine geldik, buradayız ve güzel bir konuyla tabii ki biz hiç kötü konuyla gelmiyoruz zaten.
Merhabalar herkese. Bugün çok önemli bir şey konuşacağız.
Çok önemli. Az sonra buraya tanıtım girelim.
<laughs>
Bugün ruh eşlerini konuşacağız. Kadersel eşler, ruh eşleri.
Evet, herkesin çok merak ettiği bir konu bu eşleri.
Evet.
Bu işi var mı? Varsa nerede? <laughs> Niye hala gelmedi?
Evet. Ne zaman gelecek? Ama tabii ki bunların cevabını burada vermeyeceğiz. Bunların cevapları haritalarda ama biz bugün sadece aradığımız ruh eşi nasıl biri olabilir ya da karşımıza çıkan kadersel eşimiz, sonuçta bunu tabii ki ruh eşini bulmuş olanlar da dinleyecek. Nasıl bir arketipe sahip? Nasıl özellikler taşıyabilir? Aslında bununla ilgili ufak bilgiler vereceğiz. Bunun için de bizim haritalarda önemli ipuçları aldığımız bir asteroidimiz var. Şimdi tabii biz bütünsel olarak haritalarda gezegenlerin dışında işte yıldızları da kullanıyoruz, asteroidleri de kullanıyoruz ya da işte ay düğümleri gibi hayali matematiksel noktaları da kullanabiliyoruz. Onlardan bir tanesi Juno. Bugün Juno'yu çekip aldık.
Evet, bugün Juno'muzu konuşacağız. Yani bizi nasıl bir ruh eşi tamamlar, bütün hissettirir. Yani o ruh eşinin burcu değil de, hani burç arketipi diyelim. Yani o burç arketipi üzerine özellikleri nasıl olur? Nasıl biz onunla daha iyi hissederiz ve daha uzun bir ilişkimiz olur? Onu konuşacağız.
Evet, evlilik, uzun vadeli bağlar, ilişkiler bunları temsil edecek aslında.
Tabii burada haritanızı bilmeniz lazım. Juno'nuzun nerede olduğunu, hangi burçta olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Kaçıncı evde mesela bu kadersel eşle nerede karşılaşabileceğinle alakalı da bir ipucu olabilir.
Evet, ama evleri bugün konuşmayacağız.
Konuşmayacağız, konuşamıyoruz onları.
Evet, evler önemli ama bugün burçları konuşacağız daha çok.
Onları konuşursak çünkü haritayı bireyselleştiremiyoruz. Evlerini bilirsek bu sefer açıları da lazım olacak.
Doğru.
Burçlar burada dediğimiz gibi en kolay anlaşılabilir kısmı olacak. O zaman başlayalım. Juno Balık burcundaysa ruh eşimiz nasıl biri olabilir? Bir kere çok şefkatli ve hassas, biraz duygusal, biraz hayalperest. Yani o balık burcu özelliklerini genel olarak üzerinde taşıyacaktır zaten.
Yani tabii özellikle bizi tamamlayacak kişi burada muhtemelen bizde o eksiklikler olabilir. Yani Juno balığa yerleştiyse balık özellikleri işte Akışa kolay teslim olabilmek, akışta yaşayabilmek, merhamet gibi yönleriyle bizi tamamlayacak bir eş olacak. Yani çok sert, yani Junos balık olan bir kişiyi tamamlayacak kişi çok sert, agresif bir insan olmaz. Acımasız bir insan olmaz.
Tabii.
Yani merhametli bir insan olur. Akışta kalabilen, teslimiyete girebilen, hayatın akışında ilerleyebilen olabilir. Sanatsal yönleri olabilir.
Bir kere karşılıksız, koşulsuz sevgi koyacaktır ortaya.
Romantik olur.
Tabii fedakarlık yapacaktır.
<laughs>
Yani bencil olmayacaktır Juno balıktaysa karşıdaki partner. Empati yeteneği çok yüksek olur. Yani duyguları anlayabilir, ifadeleri anlayabilir. Her konuda anlayışlı olmak için, karşısındakine bir şekilde yardım edebilmek için, onunla orta yolu bulabilmek için kendini ortaya koyacaktır. Ama tabii bunlar iyi özellikleri. Çok balık olmanın tabii bir takım negatiflikleri de var. Mesela işte suçluluk psikolojisi, kurban psikolojisi yine burada ilişkide kendini gösterebilecektir. Yani her şeyden dolayı kendini sorumlu tutabilir.
Evet tabii, yani hani Junos balık diye bir kişinin balık burcu olmasına gerek yok bu arada. Yani ayı da balık olabilir.
Hı hı.
Hani bilemez onu, Merkür de balık olabilir. Ya da yengeç özellikleri olabilir yani.
Tabii balık etkili bir su grubu.
Evet, su grubu etkileri olabilir. O yüzden hani direkt balıklara böyle <laughs> kitlenmesinler diye söylüyorum.
Tabii tabii tabii. Yani Juno balık olduğu için şimdi öncelik buna verdik ama dediğin gibi balık etkisi, genel bir balık etkisini aramak lazım burada.
Hı hı. Hı hı.
Negatif yönüyle de böyle bir arketip karşımıza çıkabilir. Ama genel olarak iyidir ya Juno balık. Nasıl değil mi?
Evet güzel yani, herkes romantik bir eş istiyor işte, tamam. <laughs> Juno balık olanlar şanslı.
Haritada Juno Kova burcundaysa.
Yani şimdi kovanın bireyselliği çok ünlü ve özgürlüğüne düşkünlüğü, sıra dışı olması. Şimdi Juno'su kova olan bir insanın ruh eşi sıradan bir toplum insanı olmaz. Farklılığıyla dikkat çeker. Farklılıklarıyla, özgürlüğüne düşkünlüğüyle, biraz bireyselliği tabii ki partnerle çok aradığımız bir şey değil, çok bireysellik ama Juno'su kova olan kişinin ona ihtiyacı vardır ve onu o şekilde tamamlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bir de eğer Juno'nuz Kova burcundaysa sizin kadersel ruh eşiniz aynı zamanda sizin çok iyi arkadaşınız olabilir. Çünkü arkadaşlık bağı burada önemli olacaktır. Kova olması oradaki aslında o zihinsel bağı, ortak bir fikre sahip olmayı, ortak ideallere sahip olmayı da işaret eder. Bir kere her şeyden önce iyi arkadaş olacaksınız, iyi anlaşacaksınız.
Evet, muhtemelen iletişim anlamında da güçlü olacak partneri.
Evet ama biraz şey olabilir tabii senin dediğin gibi özgürlük duygusu olduğundan dolayı mesafe.
Öyle duygusallığın üzerine kurulu bir durum değil de biraz mantığın üzerine kurulu bir ilişki.
Evet, kişisel alanını önemseyen bir partner olabilir.
Juno Oğlak burcundaysa kadersel eş, ruh eşi nasıl biri olur? Bir kere çok sorumluluk sahibi olur. Çok ağırbaşlı olur.
İyi bir eş ve baba olur bu arada.
Evet, kesinlikle evinin, ailesinin sorumluluklarını bilir. Her zaman.
Sert mizaçlı olabilir ama biraz.
Çok güvenilir olur, bir de sadakatli olur tabii.
Ciddi olabilir.
Bir de Juno'su Oğlak burcunda olanlar kendinden büyük bir partnerle birlikte olabiliyor.
Parayı sever.
Hayatını yaş olarak kendinden daha olgun biriyle birleştireceğini işaret edebilir. Çünkü Oğlak bir olgunluktur ya, o yaş olarak olgunluğu da gösterebilir.
Hı hı.
Tabii bunun başka göstergeleri de var haritada, bu çok daha farklı yerlerden de çıkartılabilir ama hani Juno'nun Oğlak'ta böyle bir etkisi de var.
Hı hı. Şimdi o kişinin de bu özelliklerinde problem olabilir. Yani hani olgunluktan falan bahsettik ya şimdi.
Evet.
Senin dediğin gibi daha küçük birinin olgunluğa, o yönetilmeye ihtiyacı vardır. Ama mesela kişi yönetmeyi seven bir kişi Juno Oğlak zaten olmaz yani. Orada çıkmaz, o tamamlanma olmaz. Ona ihtiyacı var. Orada match olur.
O zaman daha eğlenceli bir partnere geçelim. Juno Yay.
Sürekli gezerler işte, ne güzel.
Entelektüel, özgür ruhlu, seyahat etmeyi seven, yerinde duramayan ama biraz işte güvenilmez, <laughs> çapkın.
Hı hı. Hı hı. Çapkın. Hafif çapkın. Ama eğlenceli olur.
Evet, keşfetmeye, öğrenmeye çok açık olacaktır. Macera arayışı yüksek olacaktır. O yüzden böyle hadi buradan bugün yamaç paraşütü yapıyoruz, oradan off-road'a gidiyoruz <laughs> falan gibi ilginç tekliflerle gelebilir. Hayatına renk katabilir aslında Juno Yaysa haritada kişinin partneri.
Demek ki hayatında o heyecana ihtiyacı var zaten. Yani o şekilde tamamlanacak.
Bir de şey olabilir, Juno Yay burcundaysa partnerin yabancı biri olması, farklı bir kültürden biri olması.
Evet, o da mümkün. Farklı, evet, yurt dışından birisiyle tanışılabilir. Çok kişinin hayali değil mi bu arada birlikte seyahat etmek falan? Yani partnerle birlikte seyahat edip dünyayı gezmek çoğu kişinin hayali o yüzden.
Tabii canım. Hele bir de 9. evde bir Juno'ysa kesin yabancı biri. <laughs> Yabancı biri olma ihtimali daha da artacaktır o zaman. Evet.
Yani bazen yurt dışında yaşayan da oluyor. Hani Türk ama atıyorum yurt dışında yaşıyor.
Evet.
O da yabancı.
Tabii. Bir bağlantısı oluyor.
Hı hı.
Juno Akrep burcunda.
Juno akrepse de çok tutkulu bir partnere ihtiyacı var.
Evet.
Yani yüksek tutkuyu seviyor ve o tutkuyla tamamlanacak. Kendini hayatta yaşıyor. Bazı insanlar canlı hissetmek için tutku çok önemli. Yani tutku olmadığı zaman orada bir düşmeye, enerjileri düşmeye başlıyor. Tutkudan besleniyorlar ama tabii bunun içinde bir kıskançlık da oluyor. Sahiplenme.
Çok yüksek bir sahiplenme oluyor.
Evet. Belki de Juno'su akrep olan birinin sahiplenilme duygusuna ihtiyacı var.
Evet, bazıları kıskanılmaktan da hoşlanıyor bu arada yani.
Evet, beni kıskanmıyorsun, beni sevmiyor musun diyorlar ya, işte onlar Juno akrepler olabilir mesela.
Evet.
Karşısındaki tabii ki yine sadakatli olacaktır, kuvvetli bağlar kuracaktır. Bu anlamda da aslında kalıcı ilişkiler, uzun vadeli ilişkiler için fena bir yerleşim değil Juno akrep. Hani kaotik ve krizli geçebilir iletişim ama uzun vadeli bağlar kurulabilir. Sıra Juno terazide.
Juno terazide bir kere yani kadınsa yakışıklı bir partner, erkekse güzel bir kadın arayacaktır. Kesinlikle dış görünüşe çok önem verir Juno terazi olan bir insan.
Kesinlikle. Aynı zamanda sosyal, uyumlu, ılımlı, her girdiği ortama çabuk adapte olabilen.
Kibar, zarif.
Tabii, tabii ki. Ama negatif yönüyle biraz kararsız bir yapısı olabilir. Yani ikilemlerde kalıp biraz başkalarının fikirlerine fazla önem vermek ya da işte sen mi, senin dediğin mi olsun, benim dediğim mi olsun, biraz böyle ilişkide patron kim arayışı belki de. Juno terazi.
Evet, gri alanda kalabiliyorlar bazen.
Juno Başak'taysa nasıl bir partnere ihtiyaç var burada?
Şimdi toprakta olduğu zaman zaten biraz sorumluluk sahibi. Yani benim yerime plan yapsın, benim yerime düşünsün, benim yerime karar versin gibi bir insanlar olup çünkü Başak hepsini yapacak.
Tabii.
Planlayacak, organize edecek. Yani titiz davranacak, ayrıntıları, detayları kaçırmayacak, unutmayacak mesela. Doğum günlerini unutmaz.
Tabii.
Yani önemli günleri unutmaz. Çok güzel planlar, organizasyonlar yapar. Bunları ayarlar. O açıdan böyle birisine ihtiyaç duyuyor demektir.
Sorumluluklarını bilir zaten. Çekip çevirir her şeyi. Çok fazla hizmet etmeye odaklı olur. Onu da ben yapayım, bunu da ben yapayım. Her şeyi üstlenecektir. Kişinin kendi haritası da önemli burada mesela. İki Başaksa, hem kendisi Başak hem Juno'su Başaksa beraber artık düzenden yıkılırlar mesela. <laughs>
Yani evet, o biraz sıkıntılı olabilir ya.
Ya da kendisi organize olmakta zorlanıyorsa bu Juno Başak onu tam tamamlayacaktır işte. Juno Aslan.
Gösterişli bir eşe ihtiyacı var diyebiliriz. Yani hem fiziki anlamda hem aura anlamında özgüvenli bir partner istiyor olabilir. Kişi kendisi zaten haritasında özgüven problemleri olabilir ki Juno'yla ruh eşiyle öyle tamamlanıyordur. Yani zaten ruh eşi bizim tamamıyla aynımız olmuyor yani. Sonuçta tamamlanma anahtar kelime burada. Yüksek özgüvenli, parlayan, kendine güvenen, maddi anlamda da rahat bir partner aradığını söyleyebiliriz.
Bir kere dikkat çeken biri, yani bir gözleri üzerinde isteyen biri ya da belki de kişi partnerinin dikkat çekmesini istiyor anlamına geliyor bu. Ama Juno Aslan da bence sadakat anlamına taşır burada. Çünkü aslanlar da çok sadakatli.
Evet, sabit burç.
Sabit burç.
Evet, sabit burçlar.
Juno yengeçte. Aile babası ya da bir anne arketipi demektir bu. Aile odaklı, koruyucu, kollayıcı ve şefkatli bir partner.
Hemen evlenmek isteyecek.
Tabii günlük ilişkiler istemeyecek.
Hı hı.
Hemen şu işi bir ciddiyete <laughs> bağlayalım. Partneri bu.
Evet.
Aidiyet hissi yüksek olacaktır. Yine güçlü bağlar.
Yuva hissi de verir yani bazı insanların yanında hani onu alamazsınız. Şimdi Juno Kova olsa diyecek ki benim kişisel alanıma saygı duy, fazla yaklaşma. <laughs> Şimdi ama yengeç de tam tersi olacak. Yani yuva gibi hissettirecek sana, yuvadaymışsın gibi. Ama işte kimisinin yuvaya ihtiyacı var, kimisinin özgürlüğe ihtiyacı var. Orada tamamlanıyor.
Evet, güven ihtiyacı da burada tabii ön plana çıkacaktır.
Tabii.
Güvenebileceği bir partner.
Güvenilir.
Gelelim Juno ikizlere. İkizleri kim arıyor? <laughs> İkizler ruh eşini kim arıyor?
Sosyal. <laughs> Konu. Şimdi ikizlerin şöyle bir tatlılığı var. Sempatikler. Çok sempatikler. Bazıları özellikle çok komik. Yani gerçekten çok komik. Bazı insanlar hayatlarını eğlenceli insanlarla geçirmek istiyor. Yani hani bol bol gülmek, ne yapıyorsa, yemek yaparken de, işte yüzerken de, işte seyahat ederken de gülebilmek çok önemli. Bazı insanların da buna ihtiyacı var ve Juno ikizlerlerin böyle olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, konuşkan, eğlenceli.
Yani gölgeleri çok evet ikizlerin ama hani bazı şeyler geliyor paket olarak. <laughs>
Ama tabii Juno ikizler zeki bir partner arıyor.
Tabii zeki, evet.
Karşısındakinin zeki olmasını istiyor. Burada kova gibi işte hani zekamız uyuşsun, oturalım iki çift laf edebilelim, beraber bir şeyler konuşabilelim arayışı olacaktır burada.
Kıvrak zeka.
Duygusal şeylerden ziyade daha çok aslında hayata beraber adapte olabilmeyi arayacak.
İşte havalarda o var yani arkadaşlık, hani birlikte olduğu kişiyle arkadaş olabilmeyi önemsiyorlar.
Bol bol dedikodu tabii dönecek burada. Juno boğadaysa
Yani Juno'su boğa olan bir kişi bir kere güçlü bir partner arar ve güvenilir, sadık, sahiplenen, lüksü ve konforu seven, maddi anlamda da parayı tutabilen, parayı kullanabilen bir partner arıyor demektir.
sağlam bir duvar arıyor aslında ya. Hani sağlam olsun diyor, garanti olsun, her şeyi düşünsün maddi manevi.
Evet.
Şey kalmasın, bir soru işareti kalmasın diyor. Yani endişeleneceğim bir durum kalmasın diyor aslında.
Yani. Evet, böyle bir konu. Boğa ideal partner. Boğa yerinde ağırdır <laughs> yani. Boğayı güvenilir yapan çok <laughs> kımıldayamaması diyelim ona.
Evet.
Zihnen kımıldayamaması.
Ama inatçı olur Juno boğa.
İşte yerinde değiştiremiyor.
İnat olur yani.
O yüzden sen boğanın kurallarına uyacaksın.
Tabii. Yani madem sabit istiyorsun o inatını da çekeceksin yani.
Evet, koçları çok beklettik. Şimdi onlar çatlamışlardır buraya kadar sabırsızlıktan. Juno Koç'ta da zaten sabırsız bir partner olacaktır. Değil mi? Beklemek onun için zor. Hızlı, sabırsız, girişken.
Yani Juno Koç'ta biraz bakın geçen hani böyle bu konuları konuşuruz arkadaş. Bazı insanlar agresif insanlardan hoşlanıyor.
Evet.
Sinirli istiyor ve sinirli bir insan görünce böyle yükseliyor. Çünkü anne ya da babasında bir kişi sinirli. O sinirli o kadar güvende ve iyi hissettiriyor ki ona. Gerçekten sinirlenince daha çok bağlanıyor mesela o kişiye ya da çok cesarete, atılganlığa, girişimciliğe, bunlara ihtiyaç duyan kişiler için Juno Koç ideal bir tamamlayıcı.
Kavga etmeyi de seven var. Yani sen bana niye cevap vermiyorsun, niye susuyorsun diye de çıkıyor bazı kavgalar mesela. İstiyor ki cevap versin, bağırsın, çağırsın, orada aksiyon çıksın. İşte bunlar Juno koçlar olabilir.
Kendi kavga edemiyor. O yüzden de Juno Koç'a ihtiyacı var da olabilir. Kendinin cesaret problemi olan korkak insanlar için aslında. Korkak demeyelim de korkuları fazla olan diyelim. İnsanlar için de Juno Koç ideal. Çünkü kendi sesini duyurmakta problem yaşıyor ya. Onun yerine partneri duyuracak. Öyle tamamlanacaklar. Böyle çok iyi yani çiftler de var. Çok iyi çiftler var bu şekilde.
Evet. Kendi haritamız, yerleşimlerimiz, bu Juno'nun hangi evde bulunduğu. Tabii başka göstergeler de var şimdi kadersel eş. Sadece Juno tek başına yetmez. Tekrar bunun altını çizelim. Biz birçok şeye bakıyoruz. Yani burada Venüsler, Marslar, 7. evler, bir sürü göstergeler var yani. Ama Juno sadece bir ipucu, ufak bir ipucu, bir arketip.
Kesinlikle.
O zaman burçlarımızı bitirdik. Yine bekliyoruz yorumları. Herkes bir Juno'suna baksın bakalım. Ne bekliyorlar ya da hayatlarındaki insan Juno'larıyla uyumlu mu yazsınlar bize. Tekrar konuşalım.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.